Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. İlk defa bu perspektiften açıyorum videoyu. Ee, şimdi bir tane kup var. Bunun bloğunu toplayacağız. Daha doğrusu şu an açtım bloğu. Şimdi bloğu göstereceğim. Şimdi bu şekilde şu an bloğu açtım. Ee, bunu daha doğrusu şöyle hemen anlatayım. Bunun piston silindirini değiştirmek istiyorlar fakat krank da gitmiş. Pistonu bunun üstüne çakarak takmışlar. Gördüğünüz gibi piston oynamıyor hiçbir şekilde sağa sola. Şöyle göstereyim. Bu pistonu da çakarak taktıkları için çöpe çöp etmişler. Pistonu da vurmuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ezikler. Bu sıfır piston. Segmanlar da gitmiş üzerindeki. Şuradaki yaraları görebilirsiniz. Bu da artık çöp. Krankla beraber bunu değiştireceğiz. Komple karteli yardım. Yararken video çekemedim. Şöyle içinden çıkan parçaları görebilirsiniz. Daha fazlası da var bu arada. Bu şekilde bir sürü içinde parça var. Blok da kırılmış bazı yerlerinden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi blok içerisini tertemiz yaptım. Bir tane bile toz pislik kalmadı. Tabii ki de motoru topladıktan sonra bu içine koyduğumuz yağı hemen kısa bir süre sonra tekrar değiştireceğiz. Çünkü pislik kalma ihtimaline karşı ben bayağı temizledim ama yine de ufak çaplı pislikler var. Şimdi gördüğünüz gibi yeni krankı da yerine oturttum. Şöyle güzel bir şekilde krank çalışıyor. <clears throat> Ee, onun durum, onun dışında şanzımanın durumu iyi. Çok kötü değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karteli kapattım. Krankı vesaire topladım. Güzel bir şekilde. Tabii e, video yarım kalmış. Kameranın hafızası da olduğu için kapatma kısmını çekemedim. Şimdi yaptıklarımdan bahsedeyim ufakça. Şanzıman kısmını dağıtıp güzelce temizledim. Burada önemli olan nokta buradaki pullarını vesaire güzelce takmanız gerekiyor. Yoksa bu ses yapar ve şu rulmanlara eğer dişliler sürterse hem aşınma olacaktır hem de çok yüksek ses yapıyor çalıştığı zaman. Şu an tabi döndürerek anlamamız pek mümkün değil. Çalıştığı zaman daha çok anlaşılır ses. Şurada ayak marşı önemli olan. Çünkü bu karteli dağıttığınız zaman boşa çıkıyor. Bunu eğer kurmadan kapatırsanız bunu kur, kapattıktan sonra kuramazsınız ayak marşını da. Yani şuradaki gördüğünüz gibi şu ayak marşının çentiği bloğa kilitleniyor. Bu kilidi oturtmadan şurada yay var. Yay sayesinde kilitleniyor buraya bu. Bunu kilitlemeden oturtursanız kapatamazsınız. Yani bu burada sallanır.
Önemli olan bir nokta da burası. Ayrıca şöyle bir önemli nokta var. Ee, yağ pompasını gördüğünüz gibi yağ pompası bu. Yağ pompasının şu arkada bir dişlisi var. Onu da göstereyim hemen. Gerçi burayı kapattım ama zaten yalandan kapattım. Şöyle açayım hemen. Şu gördüğünüz yağ pompasının dişlisi arkadaşlar. Bu dişli şu içeriden yağ pompasına şu arkada gördüğünüz mille bağlanıyor. Bunu güzel bir şekilde oturtmanız gerekiyor ki yağ pompası çalışsın. Tabi ters çevirince şeyi düştü. Ee, yağ pompasının dişlisi. O da burada. Bunu takalım yerine. Dış dişli. Arkadaşlar video biraz yarım yamalak oldu, kusura bakmayın. Motoru gördüğünüz gibi zaten çalıştırdım. Sıkıntısız bir şekilde şu an çalışıyor. Zaten kup toplama hakkında daha önce kanalımda bir video var. Bu sefer kranka kadar sökmüştüm. Ee, kranktan da tabi toplarken de çoğu kısmını, bölümünü çektim. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.